Bugün sırf denemek için kendi başıma Kroger'a geldim. Markete geldim arkadaşlar. Arabayı kendim kullandım. Bu bir ilk yani. Normalde ya Nuri'yle geliyordum ya da e, sitenin içinde dolaşabiliyordum en fazla. Bugün ilk defa kendi başıma arabayla bir yere gittim. Yani hayatımda ilk defa. Bakalım. Yani benim için gerçekten önemli bir şey. <laughs> Umarım böyle devam eder. Şimdi Kroger'a gireceğim. Öylesine bakacağım. T J Maxx'e bakacağım burada. Eğer ki T J Maxx uzak değilse oraya gitmeye çalışacağım. Hadi bakalım, gidebilir miyim sizce? Şimdi ben ne için geldim arkadaşlar? Hemen size açıklıyorum. Şu bir krem herhalde. Neyse. Yakında e, seyahat edeceğiz. O yüzden e, şimdi kolluk falan aldım çocuklara. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle bir set aldım ama bir tane aldım. Önce bir bakacağım e, Aydın'a uyu, uyumlu olur mu diye. Sonrasında bir tane daha gerekirse gelip alırım. O yüzden şöyle denemek için Kroger'dan bir tane aldım. Çocuk bezi alacağım. Şey, deniz bezi oluyor ya, ondan alacağım. Şöyle göstereyim. Ama bunda da sıkıntı şu. üç dört T diyor ya. Bu, bu benim çocuğuma uyumlu olur. İnanıyorum. <laughs> Yani çünkü şöyle bir şey var. Bakın şurada yazıyor ki üç on sekiz otuz dört ve sekiz on beş diyor. Yani burada hangisini diyorsun be kardeşim? Yani burada hangisini söylemek istiyorsun? Buradan sesleneyim. Şurada T J Maxx'i var bir tane, bakayım buna. Bu da on yedi kilo diyor. Hangisini almalıyım ya? Kafam iyice karıştı. üç dört bu büyük. Bu da üç dört. Bunda kaç yazıyor? Dur. Bu iki üç. Bence bunu almalıyım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Bir de bunun deniz bezi olduğuna da inanıyorum şu anda. Deniz bezine benziyor ya. Bak şu köşeden görüyorum hemen. Deniz bezi bu, deniz bezi. Yani sivimin mivimin bir şey yazın kardeşim ya.
İnşallah etrafımda Türk mülk yoktur. Bu karı ne konuşuyor diyecekler. Aranan kan bulundu arkadaşlar. Zaten bakın buradaki çocuk benim oğluma da benziyor. <laughs> Aranan kan bulundu. Kilosu da tam. Bak bir de ne yazıyor? O yüzden sıkıntı yok. Huggies'in ürünüymüş. Huggies'in ıslak mendili de buradan almıştım. Kullanıyorum. Bir sorun yok. Bakalım inşallah. Zaten değilse de yaşı kilosu uyuyor. Zaten normalde bezli. Kullanırım. O kadar düşünmeye de gerek yok.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who
Arkadaşlar Nur kalpten gidecek. Alacağımız bir şey yok deyip iki yüz dolarlık alışveriş yaptım. Nur eve gidince <laughs> ama yani tatile gideceğimiz için bir şeyler aldım. Onun niyetiyle çıkmamıştım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Çocukları, çocukları sordum. Hiçbir sıkıntı olmamış. Nur da yemek yapmış. Gidiyorum. Al C C.
C C bak C C orada televizyona bakıyor.
C C. Bu ne? C C. Benim oğluma bu topu da bırakmıyor.
Topu da bırakmıyor.
Evet. C C memme bu değil mi? Açayım mı bunu? Benim oğlum C C içecek ya. C C içecek. Dur açayım ben onu anneciğim.
Valla iş olsa senin abin bitirdi kendininki buna gelecek şimdi.
Yoksa seninkine hemen sıra gelir Aydın. Aydın gel.
Aydın gel.
Buva gel Buva. Aydın gel Buva yap hadi gel.
Top sevdası bak bak hiç bırakmıyor.
Hmm, Buva. Ah. Bak böyle. Hmm. İç bakalım.
Tamam ver şimdi onu.
Al.
Vermedi.
Al bak bak.
Topu bırak iç sonra topunu al.
Hmm. İç bakalım hadi. De.
Ver ver onu. Bırak gelir, gelir abi.
<laughs> Gelip gidecek. Bak şimdi gelecek gidecek geri gidecek. Şimdi ilk sürüş deneyimim. Yanlış yola girdim. <laughs> Aşkım dönüş yolu var ya ortadaki, hani bu dönüş yolu var ya ortaya girdiğimiz oklarla.
Kaçırdın mı yolu? Hmm.
Oraya girdim. Ö- ön, e, döneceğim yere gelmeden bir önceki dönüşte oraya girdim. Sonra dedim ki Fatma sakin ol. <laughs> Arkamda araçlar vardı. Onların geçmesini bekledim. Geçtikten, geçtikten sonra sinyal verdim. Yana geçtim. Alim oraya git anneciğim.
Sonra işte aşkım sakin kaldım ve oradan da böyle pırt diye geçtim. Sıkıntı olmadı yani. Doğru mu yapmışım sence? Oradan geri çıkamam normalde ama değil mi girdim?
Evet evet. Sen koşuya girdin mi? Sonra dön- dönüşte olan mı diyorsun?
Hı, dönüş yolu var ya o.
Dönüşte olan en soluna girecektin.
Evet girdim.
Tamam. Sonra karşıdakileri bekledin.
Aşkım anlamadın. Döneceğim yola değil. Daha dönüş yoluna gelmeden ya girdim.
Ya bir yere girdin. Ee, sonra ne yaptın?
Sonra e, arkamdaki şey, yanımda araçlar vardı. Arkamda araç yoktu. Yanımdaki araçların geçmesini bekledim. Geçtikten sonra sinyal verip yana geçtim, devam ettim.
Devam ettin. Tamam. Evet, doğru yaptın.
Onun dışında her şey çok rahattı. Parkı çok rahat yaptım.
Zaten yeni sürücü falan etiketi var senin arkasında. Hata yapsan da görürler.
Evet evet. Beğendin mi? İç memem geldi.
Fatma Hanım bugün kendi kendine markete gitti. Arabayla alışveriş yaptı geldi ama yine kaçırmış bu alışveriş. Bakalım neler aldı.
Dur. Alim gelme oğlum, üstün çıplak.
Göster bakalım.
Üstünü giy öyle gel. Hadi üstünü giy anneciğim. Şimdi size aldıklarımı göstereyim mi arkadaşlar? Ama biz e, yakında burada havuzumuz açılıyor. Bir de ufak bir tatil yapacağız. O yüzden şeyler aldım. Yani aslında bu tatil alışverişi vlog bir yandan da. Şöyle bir swimming set aldım arkadaşlar. Swimming set.
Ee,
Gördün mü? Oğlum içinde her şey var içinde. Sonra ne aldım? Mısır aldım. Aydın ve Alim çok seviyor mısırı. Kendime şöyle bir diyet kraker aldım. Elma aldım. Gene swimming bez aldım Aydın'a. Sonra meyve suyu falan aldım arkadaşlar, işte o tarz.
üç numara o küçük değil mi?
Aşkım üç numara kilosu iyi bence.
Ha tamam, kilosu varsa sorun yok.
Boy galiba.
Ne ya- ne yazıyor orada?
yedi on on iki kilo ama olabilir bence Aydın.
O, tamam o zaman oldu. Ay çünkü on iki kilo yok ki.
Sonra arkadaşlar gece emmesinde biraz belki yardımcı olabilir ya da gece emmesinde belki ağzına verebilirim diye bir emzik aldım. Bir deneyeceğim çünkü Aygün gece emmesinin tadını kaçırdı artık, yani cılkı çıktı. Şöyle Alim için toka aldım arkadaşlar. Saçlarım uzadı, ördüreceğim, o yüzden kesmiyorum. Deodorant aldım. Alim, Aa, ama mikrofon yok değil mi? Ses kötü olabilir. Şöyle bir şey aldım. Güneş kremi aldım. İğne iplik aldım. Sonra şampuanlar başka bir yerdeymiş aşkım. Şampuanları buldum sonra da. Şampuan aldım. Bir de sana kıvırcık şampuan aldım ben.
Ya ben zaten bunu aldım ki.
O seninki şampuan değildi ki. Kendime şöyle krem aldım. Ve çocuklarıma şey aldım arkadaşlar. Bunu bulana kadar canım çıktı. O kadar çok uğraştım ki bunu almak için. Çünkü yani bunlar genelde jelatin var ve vejetaryen olanları bulmak çok zor. En sonunda bir tane, bir sürü baktım içinde bir tane bulabildim. İçeriğini temizledim. Bak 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 bak, en son bu. Sonrasında göz kremi <laughs> aldım kendim.
Ve arkadaşlar şöyle plaj havlusu aldım iki tane. Desenlerini göstereyim mi size? Şöyle plaj havlusu aldım. Aydıncı bir şey yok zaten. Burada da ne aldım oğluşlarıma?
Kırık mı?
Kırık değil aşkım. Aa, kırılmış galiba bu. Çatlamış aşkım.
Şimdi araba nasıl kullanarak geldi?
<laughs> Bir de şurada avokado aldım arkadaşlar.
Bura.
Şurada bir şey var mı bakayım. Buradaki de meyve suyu. Bu kadar. Kaç, ne kadar tuttu sence Nuri?
Ne bileyim, yüz dolar mı?
Çık.
<laughs> Ben boş öğrenmek istemiyorum.
<laughs> iki yüz dolar tuttu.
Tamam.
Böyle işte arkadaşlar.
Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. No, no. Why can't you just let me eat my weight in glee?
Aa! Yakalandık arkadaşlar. Daha hazır olmadım.
Ay inanmıyorum.
Hala sürprizimiz hazır arkadaşlar. Evet. Nasıl ama bu sefer balonlarımızı eve kadar getirebildim sağ salim. En iyi annesi. The best mom ever. En iyisi sensin. You the best. Ve Happy Mother's Day. Bir de böyle güzel çiçeklerle taçlandırdık. Nasıl ama arkadaşlar? Sonra hediye kutumuz. Hediye paketlerle bakmayın yani çok kötü sardım. <laughs> Çünkü acele sırada getirdim. Ama kabuğu değil, içindeki önemli değil mi arkadaşlar? İçindeki önemli.
Daha sofrada duruyor ortalıkta.
Sofra oturuyor gibi.
Sofra Aşkım ya.
Anneler günü kutlu olsun canım karıcığım.
Annem aşkım çok teşekkür ederim ya.
Oğullarımın annesi. Biz bunlar hazırlarken bile çocuk uyutuyordu.
Bugün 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 dışarı çıktım ya arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Dışarı çıktığımda böyle hani herkes anneler günü kutluyordu. Kadınların elinde bir çiçek vardı. Moralim bozuldu da Nuriye bir şey dedi. <laughs> Dedim yarın daha yapar. Ya, e, anneler günü yarın normalde.
Hı hı.
Ama benim kocam erken davranmış.
Senin kocan ne bildi, ne düşünüyorsun?
Çok teşekkür ederim.
Biz çoktan bile bu hediyelerin bir tanesi, ha kutunun içinde tekrar çıktım da ben saat altı gibi ancak onları aldım.
<laughs> Bu hepsi ayrı ayrı hediye mi?
O e, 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 elindeki hediye o çoktan sabah aldım ben. O sabah şey plakayı aldım ya senin arabanı, plakayı aldım.
Oo.
Sonra onu da aldım.
<laughs>
Hadi açalım hediyelerimiz görelim, hediyelerimiz görelim.
Bu ne?
Evet. Hadi aç bakalım. Yavaş yavaş aç, acele etme. Evet. Sana son modeli Apple akıllı saat aldım.
Ay gerçekten mi?
<laughs> Çünkü sen son zamanlarda yürüyüş, koşuyu bilmem ne falan.
<laughs> Yürüyüşe çıkıyorum.
Sen dur, daha ne hediyeler var göreceğiz.
Ben de sana... Ay aşkım ne yapıyorsun ya, o kadar abartma sen de.
Dur hemen YouTube video çekeceğim şimdi. Oh, bak saati açıyordu, <laughs> saat düşürüyordu, saat o. <laughs>
Aşkım kordonu bu mu? Kordonu bu mu?
Kordonlar da var aşkım. Ne diyorsun sen?
Ay aşkım inanamıyorum sana.
Kordonsuz olur mu? Değiştiriyor da kordonlar falan istersen değiştirebilirsin. E, on bilmiyorum.
Nasıl bir iki tane mi kordon var?
Vallahi ilk defa Apple saat aldık arkadaşlar. Türkiye'de bunlar çok pahalı.
<laughs>
Biz bunlar uzaktan duruyordu. Buradan yavaş yavaş aç kız Allah aşkına onun bir yerde <laughs> yırtırır.
Kız heyecanlandırdı. Dur bakayım, merak ettim.
Evet bakalım. Evet.
Aşkım yumuşacık, çok güzel görünüyor. Ben Nuriye daha önce bir Türkiye'deki akıllı saat almıştım. Ben de Nuriye diyordum ki onun şarjını bulalım, alalım.
Evet, onun şarjı Türkiye'de kaldı.
Hii, aşkım dur.
Aynen onu bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun?
Onu bulursun ya.
Dur dur. Bak yaptım.
O kadar kolay işte.
Dur hemen bunu da takayım aşkım. Ay çok güzel görünüyor Nuri.
Evet. Aç bakalım.
Dur. Hemen bekle bir takayım önce. Bu nasıl takılıyor acaba? Böyle mi? Hayır. Şöyle.
Öyle yapabilirsin. Çöz bunu bebeğim.
Şöyle. Bunu da buraya koyuyorsun. Hii, aşkım yumuşacık, çok güzel.
Evet. Evet. Nasıl ama saatimizi açıyoruz.
Açamıyoruz aşkım, şarjı yok.
Ba- altında bir düğme var. Dur. Burada düğme var.
Ay çok heyecanlandım arkadaşlar.
Bir dakika. Ee, şöyle yapayım evet. Şurada düğme var.
Ya da burada dur, burada buradaymış. Sen bırak.
Onu da yaptım, olmadı.
Oh!
Şarjım yok mu?
Yoksa çalışmayan bir saat mi sattılar bana?
Aşkım şarjı yok bence.
Dur dur, olur mu saat açılır ya.
Aşkım diğerlerini merak ettim. Açayım mı?
Allah Allah, saat açılmıyor arkadaşlar. Hadi ver bakayım. Valla hiçbir zaman teknoloji uğraşıyorum ama sen çıkar saati bakayım.
Tamam birazdan şey yaparız.
Tamam, şu an keyfini. Evet, bakalım ikinci hediye. İkinci hediye çok sürprizli bir hediye. Tada! <laughs> Çok güzel hediye değil mi?
Aşkım bunu nereden buldun?
İkinci hediye. Aşkım o lazım ya çakmak mumlar falan. <laughs> Aldım arkadaşlar marketten. Ne varsa paketledim. Bir de şey paketi, son sürprizi.
Bir tane daha var. Bir şok oldu değil mi?
<laughs> Bunu bildin.
Hani hiç beklemediğim bir şey oldu.
Artan bir çakmak yani. Çok farklı bir şey düşünmeyin yani.
<laughs>
Bunun bir farklı bir anlamı yok.
Allah'ım çok güldüm ya.
Ama bu biraz güzel hediye yani. Nasıl bir şey?
Aa bu benim istediğim şey mi?
Ama kolu, kolu için. Koşu giderken, yürüyüşe giderken telefonunu oradan takacaksın.
Aa aşkım bunu gövde için olanı da istiyordum ben. Gövde için olanı da alalım şöyle şu şekilde.
Tamam.
Ama bu da güzel.
Bu, bu kol o gövdeye gitmez ya, bu kol için.
Bu kol için. Ay.
Ne bileyim, o kadar sen sporsun, ben direkt böyle arkadaşlar tamam çok şey almak isteriz de ama bir ihtiyacına bile kullanılacak bir şey olsun yani.
Evet evet.
Gidip gereksiz bir şey almak anlamsızdır. Bunu lazım, kulaklık alacaktım, sonra dedim yok saat alayım. Zaten kulaklık var bizim burada, AirPods Pro var burada. E, giderken bunu, bunu kullanırsın. Çünkü sen giderken ben evde çocuklar bakıyor olmalıyım. AirPods Pro'mu takıp gidebilirsin.
Çok güzel aşkım ya.
Ama saati nasıl açamadık? Çıkar bakalım.
Allah şu Nuri baksın bakalım aşkım. Kızlar saatim çalışıyor. Şarja taktık. Bakın şurada.
Ne arıyorum ben?
Bak şuradaki yandakileri görüyor musunuz? Bakın bakın.
<laughs>
Burada şöyle göstereyim. Menüsü var. Ay dur. Çık geri.
Ne var?
Dedi. Burada düzenle kısmı var. Şöyle göstereyim. Buradan istediğinizi siliyorsunuz, ediyorsunuz falan filan işte. Ee, mesela şey yapıyorum ya, yatıyorum ya, yattığı zaman hadi kalk diyor. Hadi kalk gez biraz diyor.
Hmm, biraz hareketli ya.
Sonra ha, evet. Burada da arkadaşlar bakın. Şöyle kalp atış, aktivite, arananlar, aramaları falan da buradan açıp konuşabiliyoruz yani.
Hı hı. Evet, hopar, hoparlör var.
Sayaçlar, müzik. Aa müzik dinleyebiliyor muyum Dur burada?
Dinleyebilirsin. Hoparlör var burada.
Dur bakayım.
Mikrofon var, hoparlör var mı?
Dur bakayım, radyo açayım hadi.
Radyo mu? iPhone'da radyo mu var?
Ne bileyim.
AirPods'u bağlama.
Bağlamayayım mı dedin değil mi?
AirPods burada.
Neyse arkadaşlar, radyosu da varmış.
Bu- Bunun bir büyüğü var ha. Özel mesajını okuyacağız. Ha, yok.
AirPods bulamamış.
<laughs> Ee, bazı özellikler gerçekten gereksizdir.
Mesajlar da düşüyor arkadaşlar buraya.
Gidin o kadar ekstra para vermeye hiç değmez. Burada kalp, oksijen falan öksürüyor, e, ölçüyor, öksürüyor dedim. E, kalp, oksijen ölçüyor arkadaşlar. Kuşu, nabzınızı falan hepsi ölçüyor. Bu kadar yeterli.
Ya aslında çok da çok da gerekli bir şey değil bence ama hani böyle koşu yapanlar, sağlığına dikkat edenler, diyet yapanlar için diyet liste şeyi de var bunun.
Daha fazla bir şey falan gerek yok.
Özelliği de var.
Siri de var burada. Siri ile konuşabilirsin.
Evet.
Bunu, daha çok menüler var da ben bunu keşfederim de ilk defa aldık yani.
Biraz keşfetmemiz lazım, evet. Yazdıklarını görecek arkadaşlar. Instagram bildirimleri falan da düşüyor yani. Takipçilerimin yazdıklarını da görmenizi istemedim. Çünkü kapat.
Bu sefer hep sürekli elini titreyecek o zaman bu.
Yok, her zaman titremiyor ya. Bilmiyorum.
Hı.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bunu da göstermek istedim.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.